NİNOVA-DS kanalından herkese merhabalar. Devil May Cry serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz beyler. Göreve başlayalım. 3. görev, 3. bölüm. Geçen bölüm zaten hatırlarsanız abi kardeş buluşması yaptık. Bu bölüm ne olacak?
You remember this place?
Devam edelim.
Yeah, I remember coming here.
My mother used to bring us here.
Tell me everything.
Bugün suyum yok. Sular kesilmiş.
Some things have always been.
Videoları gece çekiyorum.
There have always been angels.
Az önce kalktım dedim bir su doldurayım.
There have always been demons.
Sular kesilmiş.
And they've always been at war. 9 millennia ago, one demon rose through the ranks to take power over the dark hordes. The strongest, cruelest, Mundus.
Bu arada video kalitem biraz kötü. Bunu düzeltebilecek, hatta düzeltmeyi bilen bir kardeş varsa bana ulaşırsa çok sevinirim.
But Mundus did not rise alone.
Bu video kalitesini nasıl arttırabilirim diye düzeltecek ya da düzeltmeyi bilen biri varsa bana ulaşırsa çok müteşekkir olurum.
At his right hand was his most trusted lieutenant, his blood brother, Sparda. But Sparda betrayed him. He fell in love with an angel, Eva. The secret union between angel and demon was inconceivable.
Hadi bakalım. Melek şeytan bir şeyler diyorlar.
But it happened. And with it came new life. Twin boys. You and I. A hybrid of the warring angel and demon races.
Allah Allah.
When Mundus learned of Sparda's betrayal, his fury knew no limit. He hunted the lovers down.
Oğlum bu ne lan? Ne biçim şeyler?
Eva was murdered by his own hand.
Bu arada ben konuşmuyorum çünkü maksat hani siz arka meseleyi anlayın diye.
And for Sparda, he demanded a more brutal fate. Endless punishment and pain. But even as Eva was destroyed and Sparda was imprisoned for eternity, he knew that the seed for their revenge had already been sown.
Yoksa yani ya kimse de fikrini belirtmiyor kardeşim yani. Konuş konuşma diyen yok ki. Vallahi şu an yalnızlığın içindeyiz.
Because according to legend, the only beings that can slay a demon king are Nephilim, a hybrid of angel and demon.
Yalnızlığın içinde YouTube videosu hazırlıyoruz.
Those hybrids now exist, you and I.
Bir şeyler diyor ama. Hadi neyse.
Mundus believed that only one child was born, but there were two Nephilim, and each had been hidden well. Sparda armed his sons, the Rebellion for Dante, the Yamato for Virgil.
Demek abi kardeş buluşmasında hasret gideriyorlar. Kardeşler.
So, Mundus killed our mom and imprisoned our dad.
Yes,
And we're the offspring of angels and demons.
Happy Family yani mutlu ailenin sırrı neymiş?
demon father, angel mother. We are Nephilim, the only ones that can slay the demon king.
Bir şeytan baba, bir tane de melek anneymiş.
Good.
Ya şu anlamıyorum şurada melekleri cinsiyetleştirmeleri.
How? Sparda. Oh, fucking demon collaborators. You're being dragged into limbo.
Hadi be.
I'll find Kat, she'll get you out. Stand
Niye bu böyle oldu şimdi acaba? Bu şeytan dünyasında bu. Aa, trap him. Kes. Kes. Ne oluyor? Ama mekan da değişiyor hemen ya.
Hoppala böyle. Sil derecelenme sistemi. Sil derecelenme. Tamam. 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 Evet. Ravager. Tamam. Tamam, fazla kasma. Sen bana bak. Fazla ne yapmıyorsun? Kasmıyorsun, tamam mı? Aslan parçam benim. Gel. Ne yapıyorsun? Fazla kasmıyorsun. Tamam mı kardeşim benim? Tamam mı? Kardeşim benim, böyle ağzına vururum yoksa. Fazla kasma. İşte profesyonellik mi dersiniz? İşte bilmişlik mi dersiniz? Bilemiyorum ama.
Dante, the gateway's ready.
Tamam bir sus. Gelmiyorum ben. Bu ne? Şunu kıracağım ben. Kıramıyorum ki. Çıkacağım mı? Çıkacağım. Aa, çıkamadı. Nasıl çıkar? Aha dur, çıkamıyor mu? Yok, çıkamıyor. Tamam, bir şekilde çıkar. Şunları şöyle kıralım. Şu eşyalarımızı bir alalım. Bir yerden ama bir yere şuna çıkmam lazım. Şu ruhu kurtarmak istiyorum çünkü. Ne o? Yeşil küre. Dante, tamam. Johnson. Bunu çok kullanacağız. Tamam. Şuraya geldim. Sanki şu neyse dayı oğlum, nereden gideceğiz ya şimdi? O, ah tamam, buradan. Devam edelim.
Dante, over here.
Gelsene buraya. Çıkamıyoruz. Anahtar var. Anahtar bulduk. Devam edelim. Alalım şöyle. Şöyle suratına doğru. Tamam, devam edelim. Çık buradan. Yükseltmelerim var. Hemen eşyalarımı. Evet. Tamam. Osiris'ime satır vereyim. Ne? Tamam. Tamam. Osiris'ime bir daha geleyim. Parçalayıcı var.
Tırmık. Ah, niye böyle yaptın? Geri dön. Niye böyle yapıyor ya? Oo, tamam. Bir ara kullanırız. Tamam, bir ara kullanırız. Besmele. Besleme he. Yapalım. Arbalist. Tamam, yetenek. Aha, gelmiş. İblis kaçınma. Johnson. Tamam. Tamam, başka bir şey kalmadı. Geri gidiyoruz. Hoppa. Yapamadık, kaçamadık. Burada ne var? Burada da bir şunları kesebilirim. Bir ne var? Küçük sağlık yıldızı, güzel. Temizinden şöyle bir eşyamızı da aldık. Burada bir mefta sesi geliyor. Ha, burada kardeşim. Ya şaka mısın? Bu ne? Tamam, geleceğim ben, sıkıntı etmeyin. Niye böyle tamam ya Allah'ım. Yes yes kardeşim, ben geleceğim de.
I'll have to find another way.
Şimdi şunu şöyle bir kesmem lazım. Şu kardeşi bir kurtarayım. Allah yardımcın olsun kardeşim. Allah'a emanetsin. Şimdi nereden geleceğiz? Baş belaları geldi. Gelin bakayım. Senin. Wow. Kesiyor ha, Allah'ına kurban olduğum. Allah'ına kurban. Nasıl kestim ama. Came closer. Okay babe. I will come. Burada bir şey var mı? Yok. Devam edelim. Tamam. Fazla caz yapma kardeşim. Fazla ne yapmıyorsun? Caz yapmıyorsun. Yoksa seni şöyle doğrarım. Ağzına çakarım. Hadi bakalım. Nasıl ama? Nasıl kesiyorum ama. Yok öyle bir dünya değil mi? Geldik buraya. Şunları hemen şöyle bir katlediyoruz. Tamam. Şunu açıyoruz. Şuraya zıplıyorum. Şuraya zıplıyorum.
Another blue rose.
Zıplıyorum. Ah. Ah. Ar. Niye öyle? Çıkamadım. Niye öyle yaptın dayı? Sen bize yanlış yaptın. Yanlış yapanın sonu ölümdür ha. Öyle söyleyeyim yani. Şuradaki kayıp ruha da ulaşabilsek 10 numara 5 yıldız olacak.
Geldim. Şuraya geldim. Şuraya atladım. Şuraya hoppala indim. Yine bir yerlere gidiyoruz. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Yine metamorfolojik bir yerlere. Metamorfolojinin anlamını da hiç bilmiyorum ama devam ediyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım. Ama mekan harbi. Ya, vallahi 2013 yapım bir oyuna göre 10 numara mekanlar tasvir edilmiş. Burada ne iş var, ne yapıyoruz hiç bilmiyorum ama. Yeni yetenek açıldı. Melek hızlandırdı. Dante havadayken kısa bir süre hareket edebilir. Bir eşya aldık diye mi böyle bir şey oldu bilmiyorum ama. Nasıl? Ah senin Allah'ına kurban. Aa, Q space. Anladık da yolu. Q'ya basıyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Daha ileri gidebilmek için sen rahat ol kardeşim. Oh, düşürdük lan. Hızlanma süresini uzatmak için Q'ya basılı tut. Tamam, geldik, devam ediyoruz. Ya sen rahat ol kardeş.
Getting the hang of this.
Geldik. VS dönür mü burada? VS dönmez gibi. Devam ediyoruz. Johnson. Hadi bakalım. VS dönmez burada. Öğretici burası ya. Şöyle ya Allah. Ya Bismillah. Ya Allah. Dedik, burayı da kestik. Hadi bakalım. Şimdi bu zincirler ne? Su ne? Bu ne? Şu ne? Bu ne diyeceğimi su. Gözü yanıyor. Nesin dayı oğlu sen? Yine çıkış yerlerimize geliyoruz. Hadi be kardeşim, 10 saat bir yerden çıkıyorsun hadi. Tamam, hatırlayınca aksiyon müziği başlıyor. Patoslar geliyor. Devam edelim.
Flying rats.
Ha böyle hallediyorum kardeşim. Şimdi fazla da canımı sıkmıyorum. Bak canım benim, ben ancak şuraya gitmek istiyorum.
Ah, seni aşağılık. Bana nasıl vurursun seni aşağılık. Bana vurdu ya. Kes konuşma. Öyle yukarı çekiyorum. Bir koyayım şunu. Fazla sus, konuşma, konuşma, konuşma. Ne diyorsun? Bastı. Koşuyor diğeri. Tamam. Susar mısın? Ya beni kesemezsin. Sen orayı vazgeç kardeşim. Sen orayı vazgeç. Sen orayı vazgeç. Manyak delirdi. Sen orayı vazgeç bir kere. Anladın mı? Seni böyle deli ederim ha. Sen beni kesemezsin oğlum. Sen testereyi bana mı vuracaksın?
Cat, on my way.
Utanmaz. Tamam ben geleceğim. Bir dakika. Geleceğim. Alayım. Hadi gidiyoruz. Dayıyı kurtaramadık ama hakkını helal etsin artık. Ne yapak? Ya hak ya bismillah. Şunu da keseyim. Tamam fazla caz yapma. Biliyoruz. Hadi bakalım. Yine gidiyoruz bir yerlere. Ya inşallah kısa sürmez ya video diyeceğim de. Abi zaten geneli film gösteriminden oynuyor yani biz ne kadar oynayabiliyoruz ki yani.
Silver Sachs Tower, the world's most powerful investment bank. And who runs it? CEO Kyle Ryder, a human vessel, the physical manifestation of Mundus, the Demon King. Through debt, he controls everything.
Bir şeyler diyorlar ama.
To Mundus, the world is a factory farm for human souls, and he likes to keep his animals monitored and docile.
Tamam.
The monitoring is done by the Raptor News Corporation, a global network of CCTV cameras, satellites, and spies.
Tamam. Abi tipinden bile hayırsız olduğu o kadar belli ki yani o televizyon sunucusunun.
The way he keeps us docile is a little more insidious.
Boş yapmayın kardeşim.
It's in your hand. Planet Earth's most popular soft drink, Gorilla. The demons have spiked it. It's okay. It has no effect on us, only humans. It's lobotomy in a can.
So what's the plan?
That's the Hellgate, a conduit from which Mundus draws his power.
Bu ne?
While he's connected to the Hellgate, he's immortal.
Şeytan geçidi.
But we get him away from the Hellgate, and our swords will do the rest.
So how did we do that?
We get his attention.
Mundus is petty. He's impulsive. If we hit him where it hurts, let his anger rule him, I believe we can draw him out.
Okay, so to kill Mundus, we need to drag him away from the Hellgate. We do that by pissing him off.
Roughly speaking, yes.
And we piss him off by taking out the Rapture News Network and Varillon.
That's it.
Bu abla niye burada şimdi? Ben anlamıyorum şimdi mesela.
Which one do you want to do first?
Ve sürekli aynı pozda duruyor. Abla bırak artık aynı pozda durmayı. Defol git. Bitti. Ya göre bu kadar hızlı bitti ya. Hacı dayı. Gayet hızlı bitti. Tamam. Ya bu kadar hızlı bittiğini anlamazdık ama yani yapacak bir şey yok. Diğer bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kanalıma destek olmak için abone olmayı da videoları beğenmeyi de unutmayalım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz.